Şimdi kullanıcımız burada deterjan gözünü düzenli olarak temizlemiyor ve buradan su, yukarıdan akan su ön tarafa geliyor. Deterjan kalıntıları ön tarafa geliyor. Bu ön tarafı görmüş olduğunuz gibi paslandırmış. Bakın buradaki diğer sıkıntı, problem şudur. Burada elektronik bir kullanım alanı var. Burada göstergeler var. Islanırsa veya içerisine nem alırsa kısa sürede makineniz anakartı arızalanır. Anakart arızalandığı zaman makinenizin yarı fiyatı kadar bir fiyat bedeli çıkar. Bunu da ödemeniz gerekir. Eğer burada makineniz dijital göstergeli ise buranın temizliğine ve yukarıdan su hortumunun aşağıya bastığı suyun dışarıya taşmaması gerekiyor. Eğer burayı temizlemezseniz buradan makinenizin gösterge paneli ıslanır, anakartı yanar, anakartı ma- yanan makine hiçbir şekilde çalışmaz, eskisi gibi performans göstermez. Bu görmüş olduğunuz ekran makinenin yarı fiyatına tekabül ediyor. Bunun temizliği sadece makinenin düzgün yıkaması için değil, ayrıca makinenizin gösterge paneline de su sızıntısına karşı korumaktadır. Sormak istediğiniz sorular olursa altta bulunan yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi günlerde kalın, takipte kalın.